altmış yetmiş yıldır. Dolayısıyla bir çeşitlenme olacak. İkincisi, ilk defa delta kanatlarla uçmaya başlayacağız.
Ve bir eğitim aşaması olacak dolayısıyla da.
Tabii ki hiç kuşkusuz. Akabinde de biz Kaan'ları ürettiğimiz vakit Kaan'ın prototip iki ve prototip üçü delta kanatlı olacak. Dolayısıyla delta kanat uça- uçaklarla normal e, bildiğimiz F on altılardaki kanat uçaklar, S kanat uçağı deniyor onlara. Bu, bu uçaklar farklı konseptlere ayrılıyor. E, artı Eurofighter dört buçuk nesil, dört dört buçuk nesil. Bizim de bazı F on altılarımızı biz dört buçuk nesile çıkardık. Ama Kaan'la beşinci nesile geçeceğiz. Böylece ara formülü de ortadan kaldırmış oluyoruz. Yani ihtiyacımızı da ortadan kaldırmış oluyoruz.
Yani Eurofighter tam anlamıyla bir köprü vazifesi görecek burada.
Bunun, bu, bunu kullanarak da yeni uçaklar geliştirebileceğiz. Gerek SİHA'larda, gerek İHA'larda, gerekse de insanlı uçaklarda yeni tasarımlar yapabileceğiz. Şimdi bir uçak, günümüzün modern savaş uçakları sadece uçan ve mühimmat atan e, araçlar değildir. Uçağı aldığınız vakit bir kültürü de alırsınız. Yeni sistemleri alırsınız. Yeni bir konsept gelişir. Sizin hava alanlarınız, sizin silah sistemleriniz, pilotlarınız çeşitlenir. Dolayısıyla Eurofighter'ları almamız gereklidir. E, yerinde olur. Hatta hani son zamanlarda bazı eleştiriler var. Efendim ikinci el Katar'dan, e, Umman'dan ikinci el uçak mı alacağız? Evet, ikinci el dahi olsa alalım. Yani çünkü mesele sadece e, yani Eurofighter'lar e, bizim hava kuvvetlerimizin ihtiyacını karşılamak da değil. Dolayısıyla biz yeni bir dönüşüm başlatıyoruz ve böylece Türkiye havacılıkta geleneksel Amerikan konseptini de aşmış olacak. Yani dolayısıyla Eurofighter'lar bu yönden çok kıymetli uçaklar.
Peki.
Yani ta ki muhtemelen de zaten bizim alacağımız son uçak olacaktır. Çünkü Kaanlar yerini alacak.